Arkadaşlar hepinize merhaba. Uzun zaman sonra tekrardan videoya hoş geldiniz. Biliyorsunuz altı aydan beri video atamadım. Ya bayağı bir sıkıntılar oldu işte, kız kardeşim hastalandı. Başka sıkıntılar da oldu. Onları şimdi anlatmayayım. Başka videolarda anlatırım. Tekrardan video çekmeye başladım. Bu ilk videom. Yani uzun zaman sonraki ilk videom. Böyle şimdi yanımda Haydutlu Albay var. Biliyorsunuz Haydut bana geçti Eren abiden. <clears throat> Bayağı üç dört aydan beri bizde. Eren abiyi takip ediyorsunuz, biliyorsunuzdur. Şimdi köpekleri buraya aldım. Evin önünde değiller. Hem oraları biraz toparlamam lazım. Hem de oraya inanılmaz bir ilaçlarını yapmama rağmen biliyorsunuz kene bu ara çok sıcaklardan dolayı bilmiyorum. Popülasyon çok arttı. Yani aşırı kene var şu an evin önünde. Onları ilaçladım. Köpeklerde yok zaten bir şey. Köpeklerin ilacını yaptım. Dün güzelce yıkadım. Albay aslanım benim. Bakın arkadaşlar albayın da kocaman oldu. Bak bak bak. Gel gel. Nerede oğlum? Nerede? Şimdi arkadaşlar tekrardan videolara başladım dediğim gibi. Haftada iki tane üç tane video atacağım. Havalar da biraz serinleyince her gün video atmaya başlarım. Bugün böyle kısa video yapacağım. beş dakikalık falan. Bakın burada da bahçem var. Evin önlerini falan toplayacağım. İşte oraları da daha güzelleştireceğiz. Videolara devam edeceğiz. Bakın. Mahsullerimiz var. Şurada kocaman bir karpuz var. Belki onu şimdi alır da yeriz. Zaten bundan sonra içerikler değişiyor. Böyle köy içerikleri. Yani tarla, sadece köpek değil, hayvan değil. Her şey olacak. Köyde ne yapıyorsa mesela. Bahçeyi de size yakından göstereyim. Bakın şurada domatesler. Çeri domatesler olmuş. Maşallah. Hayrettin ister misin domates? Yer misin?
Yok sağ ol.
Valla çok güzel, tadına bak.
Güzel.
Güzel mi?
Ziraat mühendisi.
Bakın burada da var şeylerimiz. Biberlerimiz dolu aşağıda. Bizim zaten yukarıda evin orada da var bir bahçe. Bakın burada da karpuzlarımız oluk. Artık bunlar zaten yenmeye hazır. Bakın bu da yeniyor. Kelek. Ne Bayrettin bu?
Gerek.
Biliyor musun sen bunu? Arkadaşlar bu da çok güzel bir şey.
Karpuz almaya gerek yok ya. Şöyle.
Oluk.
Ha, şurada da var bir karpuz. Şimdi gidelim.
Birini alırız da yukarıda yeriz ya.
Öyle yapacağız. Birini alacağız arkadaşlar, yukarıda yiyeceğiz. Şimdi Arif Yağız var benim videolardan biliyorsunuz. Onda Eren abinin kuşlarından var. Hem gidelim o kuşları çekelim. Hem de muhabbet sohbet edelim değil mi Hayrettin?
Evet.
Evet. Arkadaşlar hıyarlarımız doluk. Salatalıklarımız.
Güzel ama.
Kobam kop. Bizim burada ineklerimiz var, düvelerimiz. Her ben geldiğimde buradan domates, biber, salatalık, şu karpuzlardan da götürüyorum, evde yiyorum.
Bir dakika de ekmek getirelim de arasına koyup ye.
Öyle de olur bak. Pazar ekmeğinin arasına, yok köy ekmeğinin arasına koyup da yeriz. Şimdi Arif'in kümese geldik bakın. Burada bayağı güzel taklacılar var. Eren abinin soyu. Anam ne yapmış Arif buraya? Arif yok arkadaşlar. Arif çalışmaya gitti. Şu an Balıkesir Gönen'de, biz Dursun Bey'deyiz. O yüzden ailesi bakıyor. Kümeste falan bayağı şeyler birikmiş. Güvercinlerin dışkıları. Bakın ekinler de öyle yerde bakın. Maşallah burada da bir iki tane hünkârısı var. Şurada şu taklacı. Şunlar da kelebek, bir çift de kelebeği var. Onlara da bakıyor. Bakın burada ala var. Eren abiden aldı bu ala. Onlar da şu alalar da onların yavrusu. Şunlar da. Arif burada üretiyor arkadaşlar taklacı kuşları. Eren abi ondan belli bir miktar ücretini veriyor. Yavruları götürüyor. Arif yani burada şşt, evet. Arif damızlık vasfı görüyor burada. Bu hünkârın ne şey kuşmuş lan. Ama bunların da rengi güzel. Bakın bende bende de şeylerden var. Şu Eren abinin taklacıdan bir Arap var. Bakın. Haytun kuzu bağlı da burada. Çemberle bozok. Çember, çember. Çember. Nerede kızım? Hay kızım. Bak bu bozok. Haytun büyük oğlu. Bu da küçük kızı. Bunlar kardeş. Çember. Kızım. Bu da Arif'in en büyük köpeği. Belki bunu hatırlıyorsunuzdur. Gel. Bozok gel oğlum. Gel. Gel. Çok sıcak olduğu için köpekler bakın zayıflamış.
Okey.
Ama oğlum hava kırk derece full. Bak Hayrettin buna da hiç kene falan yapmamış.
Öyle ya.
Gel gel. Ana. Bak. Hayrettin görüyor musun kuzuyu?
Evet.
Küçük altından o. Hatta ne küçük. Belki de şey altın, çeyrek altın. Yarım altın. Kaplandır lan o. Arkadaşlar bugünlük videomuz da böyle olsun. Daha sonra tekrardan video çekimlerine başlayacağız. Bu biraz kısa video oldu. Ama dediğim gibi işte <clears throat> artık sorunum bitti. Yani devamlı video atmaya başlayacağım. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.